Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Oyuncuyuz Bis Mods ekibinin yapmış olduğu SETRA S beş yüz on altı H D modeli an itibariyle çıktı. oyuncuyusbis nokta com adresinde ulaşabilirsiniz. Ee, her zamanki gibi ilk önce erken erişimde, ücretsiz değil şu anda. Ee, biz de araca sahip olduk. Ee, buradan ekibe, yapan arkadaşların ellerine kollarına sağlık. Şöyle hemen sizinle kısa bir yolculuk da yapalım. Nereye gidelim? Tamirhaneye gidelim ki hem arabanın kısa bir sesini duyalım, hem slotlarda neler var beraber onlara bakalım. Şöyle bir rolantede ilk önce bir sesini dinleteyim size. Şöyle arabaya dıştan bakalım. Araç benim çok hoşuma gitti. Şöyle kısa bir mesafe yaptım hemen. Slotları da güzel olmuş aracın. Yapan arkadaşların tekrar tekrar ellerine kollarına sağlık. Araç benim hoşuma gitti dediğim gibi. Ya şurada video çekeceğim, gelip burada kaza yaptılar ya. Yok böyle bir şey. Araç gerçekten çok güzel olmuş. Ee, şöyle bir retardar sesi dinleyelim. Aynaları bile ayarlamamışım daha. Kornası. Retarder tekrar.
İçeriden de motor sesi çok tatlı geliyor bu arada. Gerçekten çok güzel bir araç. Dönemedik. Ben aracı otomatik olarak aldım. İster manuel ister otomatik yapabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim zaten size de. Çekici yapılandırıcısı dedik. Bakalım neler var. Kabin zaten belli. Şase belli. Motor tek motor olarak gelmiş. dört yüz yirmi sekiz beygir. Şanzıman e, retardarlı sekiz vites, ikisinde de aynı şekilde. E, birisi şey manuel, birisi otomatik olarak gelmiş. Şöyle yapalım. Manuel vites yapıyorsunuz isterseniz, isterseniz otomatik vites yapıyorsunuz. Renk şeyleri var. Ali Osman Ulusoy falan, kaplamaları yapan, kaplamaları yapan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, yani çok güzel bir çalışma olmuş araç üzerinde. Aksesuarlara gelelim. İsterseniz buraya kırlangıç koyabiliyorsunuz bu şekilde. Şoför aydınlatması. Zaten bunlar olan şeyler. L K S grup araması. İster plastik olabiliyor, ister boyalı parça. Şimdi bu arabada ben size farklı bir şey de göstereceğim. Yolcularımız standart. Buraya H G S ekleyebiliyorsunuz. Şöyle içeriden göstereyim. H G S ekleyebiliyorsunuz. Bu arabada en can alıcı bir nokta. Yazı fontu. Diyeceksiniz ki abi yazı fontu nasıl ayarlanacak? O da çok basit. Ali Osman Ulusoy mesela yaptık aracı. Geldik.
Buyurun. Kendi otomatik yazıyor. Çok tatlı bir görüntü olmuş. İçeride de aynı şekilde yazıyor. Ama çok tatlı duruyor yani. Onun, o konuda e, çok teşekkür ediyoruz kendilerine de. H G S'ye ekledik. Geldik ön tarafa. İsterseniz boyalı, isterseniz Ali Osman Ulusoy yazıyor mesela. İsterseniz standart düz yazıyor. Ön logo. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Boyalı parça kalsın. Geldik buraya. Lansman plakası Setra. Değiştirebilir plaka. İşte buraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. Farlara geldik. Halojen sarı farlar yapabiliyorsunuz. Halojen beyaz yapabiliyorsunuz. İsterseniz xenon. üç çeşit far camı standart, siyah, koyu. Bu şekilde. Halojen farlar gibi sisler de aynı şekilde çeşit çeşit ayrılmış. Ön tamponu isterseniz plastik siyah, isterseniz boyalı parça. Lastikler belli. Bu şekilde. Ben tabii bunu kullandım. Paspas. İsterseniz burası da boyalı, ister şey. Krom kaplama boru yine var. Arka kaput aydınlatması. Yani ben bunu daha önce yapılmış olabilir ama yani ben Oyuncuyuz Biz, Oyuncuyuz Biz Mods'un arabasından başka araba kullanmadığım için e, hani şey diyemiyorum yani. Benim hoşuma gitti. Bu ekipte ilk defa gördüm. Bir değişiklik de Neta uydular da geldi. Yani bu da çok iyi olmuş. Benim hoşuma gitti. Standart paspasımızı aldık zaten. Arkalarda koyalım. Setra var. Setra yazısı. İsterseniz boyalı parça, isterseniz altın kaplama rengi. Şöyle göstereyim. Boyalı parça, altın kaplama rengi siyah. Standart. Burada da değişiklik var yani. Ee, atladığımız başka bir yer dışarıdan var mı? Kırlangıcı gösterdik. Ama tekrar koyalım bunu. Gelelim içeriye. Burası standart zaten. Kutu mendil geldi. Standart deyince herkes bir anda aklına e, G P S gelmiştir ama kutu mendilimiz var. Yolda burnumuz falan akıyordu, iyi olmuş. Direksiyon kaplamalarımız. Gerçekten direksiyon üzerinde de çok ummalı çalışmalar olmuş. Yani o konuda Haklarını yemeyelim. Standart. Buraya ne koymuş bu? Fuar aracı. He, bu araba fuarda sergilenmiş. Evet evet. Kokpit. Çıta. İstediğiniz renkte ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada kaplamalarımız var. Setra yazısının olduğu yere dikkat ederseniz torpido çıtası olarak geçiyor. <clears throat> Başka hemen yukarılara bakalım. Ona baktık zaten, bu yolcu şey şoför aydınlatması. Perdelerimiz renk renk değişebiliyor. Aracın dış kaplamasını ne yaparsanız koltuk logosu o oluyor. Bu da çok güzel olmuş. Yani dışı Ali Osman Ulusoy yaptık. Koltuk logoları da Ali Osman Ulusoy'un şeyi logoları Kamil Koç yaptık. Koltuklarımız Kamil Koç oldu. Bu da çok güzel olmuş. Koltuk renklerine çok fazla renk gelmiş. Güzel olmuş. Yani herkese hitap eden bir durum oluşmuş. Zemin açık renk, koyu renk. Yolcular. Aynaları gösterdik. İmzamız olmazsa olmaz. Rüzgarlığımız olmazsa olmaz. Araç bu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. Siparişi onaylayalım. Aracı gördüğünüz gibi mükemmel bir araç olmuş. Yapan arkadaşların tekrar ellerine kollarına sağlık. Ben indirme linkini arkadaşların sitesini, Oyuncuyuz Biz ekibinin sitesini açıklama kısmına bırakacağım. Şu anda tekrar söylüyorum. Erken erişimde araç şu anda ücretli. Ee, ilerleyen günlerde ücretsiz olduğunda tekrar bir paylaşım yaparız bununla ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.